Arkadaşlar bugün uzun zaman sonra kupa serisi çekiyorum. Ee, bugün onuncu bölümdeyiz. Ee, uzun zamandır yani kupa serisi gelmiyordu. <clears throat> O yüzden bir oynayalım dedim. dört maç yapacağız bugün. Bakalım ne olacak. Oklar atacağım mecbur. E, yavru ejder de atabilirdim de. Al işte. Aa, köşeye attı değil mi? Bence hata yaptı ve çok iksir harcamadı mı? Fıçı artı oklar yaptı. Yok, bu logbait değil. Aklımdan bir logbait geçti de. <clears throat> Ne olabilir ki? En azından cadıya antiyiz, öyle düşünelim. Tamam. Hadi cellat. Çok güzel. Şimdi büyük ihtimalle prenses basacak. O yüzden hazır bekliyorum. Ah be. Var ya. Ne yapıyor bu adam? Arkadaşlar evet. Kuleye vuramadık da yani hem öndeyiz hem de gördüğünüz gibi boşu boşuna oklar attı. Gördünüz mü? <clears throat> Şimdi koçbaşıyla saldıralım. Terste kaldık biraz ama. Hmm. Şimdi onun önüne bir cadı atar mı? Bence Tesla basalım. Zaten atak kartı fıçı. Şimdi büyük ihtimal Tesla indiğinde aynen prenses basacak. Abi yine refleks veremedim hızlı ya. Koş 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 koş. Daha doğrusu saldır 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 saldır. <laughs> Şimdi fıçı gelebilir. Güzel. Biz de evrimlerimizi kullanıyoruz yani. Bizim de sağlam evrimlerimiz var. Ne yaptı o öyle? Ama abi vurmuyor ki kuleye ya. Gitmiyor ki kuleye. Yani bu maçı büyü döndürerek kazanabiliriz. Hadi artık. Refleks veremedik ha. <laughs> Kardeşim benim iskelet ordum yok yok. Bunu anla artık yani. Bu çalışmıyor. Nasıl Tesla döndün lan o kadar hızlı? Çok hızlı Tesla döndürmedin mi? Şüphelendim. Şimdi prenses geldi. Oh sonunda ya Rabbim, sonunda.
O güzel bir alev fırsatı. Tamam, bayağı iyi öne geçtik. Sağlam yani zaten öndeydik de birazcık farkı açmamız gerekiyordu. O yüzden güzel bir hamle oldu. Şimdi arkadan kart topu, hatta direkt önden çıkalım. Tamam, güzel. Şöyle bayağı agresif saldırdım. Zaten kartlar hızlanıyor. Cellat kuleye vurmadı be. Hadi. Güzel. Şöyle buz ruhu. Şimdi prenses atacak. Oh, yine güzel tahmin ettim. Bakın arkadaşlar, aslında hepsini doğru tahmin ettim ama konum, konumları yanlış bastım ve zamanlamam birazcık kötüydü. Onlar çok güzel tutturdum hepsini. Tamam. Hmm. Şimdi her cadı bastığında aslında alev basabilirim. Çünkü hmm, cadının hem canı gider. Hmm. Oh. Şöyle bir şey yaptık. Hmm. Hadi. Güzel. Hadi. Hadi. Çok güzel be. Kazandık. Evet arkadaşlar. E, ilk maçı kazandık. O zaman ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Şimdi yalnız seviyesi bizden yüksek. Bunu çok beğenmedim. Olsun ama. Cadısını artist. <laughs> İlk iki maçta cadı geliyor karşıma. Bayağı iyi. Ben e, video dışında bir maç daha atmıştım. Onda da cadı geldi rakibe. Bayağı iyi oldu. Ne yapıyor bu adam? Tamam. Tamam. Bir anlık kuleye gidecek sandım da. Ve sağdan bir tane vurmuşuz ama yetmiyor. Salacaksın onu değil mi? Salmadı. Ne bileyim. İksir zararı mı desem, iksir karı mı desem. Bence iksir zararı. Abi ne yapıyor? Arkadaşlar bu adam bence sadece para basıyor oyuna.
Şimdi taktik şöyle. Cadı attığı yerden cellat basacağız. Büyücüsünden şövalye artı buz ruhu yapacağız. Ki şövalyenin canı fazla kalsın. Şu anda bekliyorum yani. Alev atabilirim belki. Oo, P K. Bu maç zorlu geçecek. Üçlü savunmayı kuralım zaten. Pekka'nın arkasını dolduracak. yüzde yüz dolduracak Pekka'nın arkasını. Tamam. Güzel. Tık. Güzel savunduk. Bayağı iyi savunduk. Yalnız arkadaşlar şöyle bir oklar basalım bence. Umarım oklar yeter. Oh yetti. <gasps> Hayır. Oh tamam. Kule cadıya baktığı için çok mutluyum. Hadi. Ya bir türlü yakalayamıyoruz. Tamam. Yavru ejder orada çok güzel çalışıyor. Pekka'yı yavaşlatıyor orada. Hadi şöyle bir koçbaşı hemen. Çok güzel bir koçbaşı fırsatı. Tamam işte bu. Bundan bahsediyorum hadi be. İşte bu. Ah. Şimdi bunun atak kartı yok yani gördüğünüz gibi. O Pekka'yı sağdan bastı. Aslında bence yani o kadar da iyi bir hamle değildi bu. Çünkü Tesla'm da vuruyor. Şöyle böyle. Tamam. Defansif koçbaşı basacağım. Defansif oynarsam da kazanabilirim. Ofansif oynarsam da. Minyonların vurmasına izin vereyim ya. Bir tanesi zaten çok az vurdu. Tesla. <clears throat> Ee, arkadan buzluğu bırakıyorum. Şimdi cadıyı, yani cadı demişim. Ee, cellatı ters taraftan bıraktım. Çok güzel. Evrimli yavru ejder için çok güzel bir fırsat. Okları buraya harcadım.
Şöyle bir koçbaşı. Hadi. Adam güzel zorluyor ama yakalayamıyor bizi. Bayağı iyi oldu bu. Yalnız o vurmasaydı iyiydi. O zaman birazcık ofansif oynayalım ya. Ama oynayamıyorum ki. Adam izin vermiyor oynamama. Büyü döndürsem. Oo, çok güzel. Sakin. O mini Pekka bir kere vurdu, tekrar vurmasın. Şöyle yapalım. Oo, güzel, iki yavru ejder. Yavru ejderler onu çok zorluyor. Şimdi koçbaşı basalım. Ah. Ve kazandık, evet. Arkadaşlar ikinci maçı da kazandık. O zaman üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçtik. Gene bizden yüksek seviye ve bu sefer harbiden yüksek seviyeler geldi. Sadece kule değil, seviyeleri de bayağı fazla. Şimdi Logbait oynuyor diye düşünüyorum. Evet, Logbait. Şimdi fıçı atabilir. Fıçıya karşı cellatım orada duruyor ama cellat gittiği zaman basabilir. Tamam. Şimdi eğer yani şu anda tek yapacağım şey savunmak. Neden diye soracak olursanız bait desteleri, yani baskı desteleri, yani baskı destesi zaten logbait. Ee, iki x'te çok kötü oluyor yani. Onların bir x'te yakalamaları gerekiyor ama bu arada koçbaşımız çok güzel vurdu. O yüzden bekleyeceğim. Çok ofansif oynamadan, çok agresif oynamadan. Atak kartının fıçı olduğunu biliyorum. O yüzden direkt Tesla'mı koydum. Çok yanlış bir tomruk. Ya da belki bilmiyorum, başka bir atak kartı da olabilir. Yokmuş. Baskı yapıyor. Aynen. Şu anda sürekli baskı yapmaya çalışıyor ama şimdi iki x yaklaşıyor ve onun için kötü zamanlar başlayacak. Oo, Alev'in değerine bakar mısınız? Vay be. Evet. Vay be. altmış yedi adamım. altmış yedi. Evet. Şimdi kulesi yıkıldığı için ee, <laughs> birkaç başı basalım. Oo, al bakalım. Neyse arkadaşlar, ben emojileri kapattım. Bu adam, abi baksana. Logbait. Zaten bu adamdan bir şeyler bekliyordum ben. Çünkü yani bu kadar düşük bir kupada böyle adam gibi bir dest, yani bu kupalarda adam gibi bir deste oynayan hiç kimse yok. O yüzden bir şaşırdım yani, dedim. Gerçekten sonunda güzel bir deste mi karşıma geldi diye. Gelene bakın.
Logbait e, gibi gösteriyor. Elit barbarlı oynuyor. <laughs> E, bu arada kuleye çok güzel vurduk. Tamam. Kuleyi de aldık. Bu maçı kazanacağız diye düşünüyorum. Tek gereken şey savunmak. Şu anda evet. Adam kaç spamlıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızı da kazandık. O zaman hadi son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son maçımıza da geçtik. Ee, bu arada Kadir nerede diye soracak olursanız Kadir birkaç gündür videolara gelemiyor. Ee, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Olsun, biz maçımıza devam edelim. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara gelirseniz Kadir moderatör. Yani size yardımcı olabilir. Kodunu, klan kodunu falan atabilir. Ama ben çok canlı yayın yapmıyorum arkadaşlar artık. Çünkü bayağı bir yer kaplıyorlar. Fazla oynuyorum çünkü. Böyle videolarla güzel bir şekilde oynarız yani. Öyle diyeyim. Nasıl e, Furkan Arabacı'nın <laughs> anabacı diyecektim Furkan abi, kusura bakma. E, şimdi onun gibi mesela yok. Onun gibi kanallar e, genelde onların farklı hesaplarından açıyorlar. Yani onların e, ana kanallarında hiç şey yok. Yani onun gibi de ben böyle çok açma taraftarı değilim. Çünkü söyledim az önce, çok yer kaplıyorlar. Ee, bir koçbaşı basalım. Umarım elektro büyücüsü yoktur. Ah, döndürmüş ya. Şimdi bu maçta ne yapacağız? Şimdi elektro büyücüyü nereye atacağını tam bilmiyorum. O yüzden alev tahmini yapamayız. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Evrimli yavru ejderle e, koçbaşını tanklarız. Sonra e, elektro büyücü atar, attığı zaman direkt şey basarız. Alev basarız. Yani öyle bir kazan kazanabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada alev yani bilmiyorum, sürekli alev basıyor. Bence bir hata ve ah.
Hadi. Ah. O fırın ölmedi var ya. Çok kötü oldu ya. Cadıyı da ettirdik. Ne yaptık biz? Kaybedeceğiz galiba. Allah. Ee, arkadaşlar o zaman birazcık klandan konuşalım. Klana herkes gelebilir. Ee, üç bin kupa üstündesiniz. Gelebilirsiniz. Bunu ama geçici olarak yaptım üç bin kupa üstünü. Yani isterseniz e, yorumlara belirtebilirsiniz. Ben düşük kupayım gelemiyorum diye. E, sıfır kupaya indirebilirim. Hadi. Çok güzel. Yavru ejder kuleye vur artık. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Durumları, durumu yani güzel eşitledik. Yalnız adam geliyor da yok. Bir şey çıkmaz oradan. <gasps> Kuleye nasıl vurursun sen? Şimdi tekrar elektro büyücüsü çıktı. Evet, cadı da atacak. Tahmin doğru da konum yanlış. Ee, şöyle basalım Tesla'yı. Güzel. Alevi çok yanlış attı. Elektro büyücüsü var ama şu anda elinde. Evet. Alev basalım. Tamam. Alevle farkı bayağı bir açacağım. Tekrar bir e, ne deniyordu buna? Koç binciyi attı. Ama çok kolay savunduk. Oo, çok güzel bir alev. Çok güzel bir alev. O neydi öyle? Ha benim. Eyvah. Cellat yanlış tarafa gidiyor. Şöyle çeksem. Ah be. Şöyle. Oklar hemen. Cellat abi, cellat var ya bütün maçı taşıyor ya. Ben bu kadar daha yetenekli bir kart görmedim. Şu koç binciyi savunursak kazandık. Hadi. Oklar. Alev ve kazandık. Evet arkadaşlar, bugün dört maç yaptık. Hepsini de kazandık. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.